Kader sen ne yapıyorsun?
Nasıl ne yapıyorum?
Ya karşıma eski sevgilim diye alakasız birini çıkardın. Sana işle ilgili kritik şeyler anlattım. Kahkahalarla güldün. Yani bütün bunların sebebi nedir? Niye öyle saçmaladın?
Çünkü ben salağın tekiyim. Ya ben böyle heyecanlanıyorum yani işte. Ne yapayım?
Peki neden heyecanlanıyorsun?
Ya anlamadın mı hala? Elim ayağıma karışıyor sen gelince. Böyle oluyor işte.
Sen benden hoşlanıyor musun?
Deme öyle. <laughs> Ya, ya bakma öyle bak.
Tamam. Tamam demiyorum. Tamam kapat. Tamam.
Şey bakıyorsun.
Tamam. Tamam demiyorum.
<laughs> Ya.
Güney. Ne oluyor orada?
Ne oluyor lan? Niye kıkırdıyor bunlar?
Oğlum bunlar kaderle çıkıyor olmasın?
Vallahi bilmiyorum da. Böyle acayip bir elektrik alıyorum oradan yani. Ya ta buraya kadar geliyor elektrik yani öyle söyleyeyim. <laughs> Çıkmıyorlarsa da kesin çıkacaklar. Baksana oğlum bayağı gülüşüyorlar bunlar.
Oğlum ben her şeyi yanlış anladım Güney.
Yani.
Bunlar Cemre'den hoşlanmıyor ki.